Efendim herkese merhabalar. E, dün gayrimenkulü ve gayrimenkul yatırım ortaklıklarının gayrimenkul için iyi bir yatırım aracı olduğunu duyduktan sonra e, bugün e, yatırım fonlarını e, konuşmasak, E T F'leri konuşmasak e, olmazdı diye düşündük. Serra Hanım da sağ olsun yayın davetimizi kabul etti. Kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun davetiniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Şimdi e, Türkiye'de hep crowding out vardır. Yani devlet faizi yüksek tuttuğu için bütün paralar e, devlete, devlet iç borçlanma senetlerine gider. Ama son dönemde eğrisi doğrusuna bilerek <laughs> bilmeyerek faizler bir düşürüldü. Ona bağlı olarak halka arzlar borsaya giriş oldu ve sermaye piyasaları bir miktar büyüdü. Yatırımcı sayısı e, arttı. E, belki bu yatırımcı sayısı arttıktan sonra geriye döndü, pişman olanlar oldu ama bir şeyle tanıştı yatırımcılar, yatırım fonlarıyla tanıştılar ve borsa yatırım fonlarıyla tanıştılar. Faizlerin düşmeye başladığı bu dönemde, yani e, dün de iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimiyle birlikte artık daha önce çok popüler olan para piyasası fonlarından hisse senedi fonlarına doğru bir geçiş olacak mı olmayacak mı? Herkes herhalde bu soruyu cevabını merak ediyor. Siz baktığınız zaman genel resimde ne görüyorsunuz Serra?
Evet. E, rakamlara baktığımız zaman aslında bundan e, işte öncesinde diyelim haftalık bazda e, fon, e, yatırım fonlarına giriş çıkışlara baktığımız zaman her hafta hisse senedi fonlarından Ağustos ayından beri böyle e, iki milyar, bir buçuk milyarlık çıkışlar görürdük biz. İlk defa bu hafta e, bu çıkışın çok çok azaldığını gördük. Yani kırk beş milyonluk gibi bir çıkış neredeyse hiç olmamış diyebiliriz nette baktığımızda. E, o nedenle de aslında yatırımcıların hisse senedi fonlarına yöneldiğini görüyoruz. Tabii bunda faiz e, düşüşüyle ilgili beklentinin de e, biraz e, yüksek olması e, yatıyordu bunun arkasında. iki yüz elli baz puan piyasanın beklentisiydi ama enflasyonun düşük gelmesiyle beraber acaba bu üç yüz olur mu, beş yüz olur mu beklentileri de e, borsayı yükseltti. Buna bağlı olarak hisse senedi fonlarında getirilerinin iyi gittiğini gördük bu hafta. Yüzde ortalama sekiz civarında hisse senedi fonlarında getiriler var. Daha böyle e, sektörel bazlı e, yatırım yapan fonlara baktığımızda inşaat sektörü tarafında özellikle yüzde on ikiler civarında getiriler görüyoruz. Tabii bu biraz yatırımcıyı umutlandırıyor, e, risk iştahını kabartıyor. O nedenle de borsaya girişleri görüyoruz. E, ama tabii e, hani benim görüşüm bu böyle bir e, dönemsel bir çıkış olabilir. E, çünkü arkasında daha tam olarak bir hikaye oluşmadığını düşünüyorum. E, bu hikayenin faizlerin ve enflasyonun düşmesiyle beraber biraz daha yaza kalacağı ile ilgili bir e, görüşümüz var. Ama şimdiden hani düşükten maliyetlenmek isteyen yatırımcılar için e, güzel fırsat e, bu seviyeler diye düşünüyoruz.
Vallahi e, fikrinize tamamen katılıyorum. Çünkü e, özellikle hisse fonlarından çok ciddi şekilde bir çıkışı gördüğümde eyvah dedim, bu çıkış devam ederse borsa e, bizim Tankut Taner Çelik'in dediği gibi implode eder, içine doğru patlar. Çünkü para yok. E, borsa zaten birkaç tane büyük oyuncuyla gidebiliyor zaman zaman, likiditesi düşük. O yüzden bir hikayeye ihtiyacı var. Benim düşüncem Mart'ta e, gelecek yüksek enflasyon verisiyle birlikte Şubat ayına ait borsa biraz daha satış yer, oradan bir alış olurdu. Ama öyle olmadı. Şubat ayı enflasyonu yük-, düşük çıktı ve borsada bir yükseliş başladı. Şimdi bir hikayeyi anlattım, e, bu sabah. O yüzden hani onu da bir size söylemem lazım. Bu manipülasyon yapanlara bir, e, şey yapıldı, operasyon yapıldı. Adli bir şey bu. Ve buna bağlı olarak deniyor ki zaten yani tahtacı denen <laughs> insanlar var ve borsa eğer daha fazla düşerse çok ciddi bir olumsuzluğa yol açabilirdi. Bu operasyon onlara mesaj oldu. Borsaya biraz daha para sokun. Ee, yoksa yatırım fonlarından bir çıkışla birlikte borsa çok kötü yerlere gidebilir ve büyük bir tepkiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden bu söylediğiniz, yani tam bir hikaye yok daha. Yani yüksek bir faiz indirimi speküle edildi, o gerçekleşmedi. Bunun arkasına takılıp borsa yatırım fonlarında büyük bir yatırımcı girişi beklememek gerekir gibi anlıyorum. Çok uzun anlattım ama doğru ifade ettim mi acaba?
Doğru, doğru söylüyorsunuz, doğru düşünüyorsunuz. Biz de bunu e, fon yöneticileriyle programlarımızda hep konuşuyoruz. Onun dışında fikir mütalaları yapıyoruz kendileriyle, hep sürekli görüşüyoruz zaten. Ve özellikle büyük hisse fonlarını yöneten e, bir yöneticiden benim duyduğum, e, yani dedi ki gerçekten hani yatırımcılarımızı tebrik ediyorum. E, onun fonundan özellikle çok fazla çıkış olmamıştı ki getiriler düşük olmasına rağmen yatırımcılar buraya inanmaya ve kalmaya devam ediyorlar.
Hı hı.
Yani biz aslında biraz az, e, fonları, daha doğrusu yatırım hisse senediyle değil ama hisse senedi fonuyla yapmayla ilgili e, söylemlerimizde e, biraz herhalde e, nasıl diyeyim başarılı olmuşuz gibi görünüyor.
Hı hı.
Yatırımcılar çıkmadılar ve beklediler. E, inşallah hani bu bekleyişleri güzel e, sonuçlar doğurur, e, hak ettiklerini kazanırlar e, ve hani ekonomimizle beraber borsamız da yukarı doğru gitmeye başlar, öyle düşünüyorum.
İnşallah. Peki e, bu para piyasası fonlarına olan ilgi mi devam edecek önümüzdeki günlerde, ne bekliyorsunuz?
Ee, çok fazla bu ilginin devam etmeyebileceğini düşünüyorum. Şöyle bir şey var aslında Artunç Bey, ee, biz para piyasası fonlarında geçen sene e, yıllık bazda baktığımızda yüzde altmışlar civarında getiriler gördük.
İnsanların, yatırımcıların getiri algısı biraz bozuldu. Yani artık böyle hep yüzde altmışlar, bir şeyden yüzde kırk kazanıldığında bile hani bir azımsamalar var. Çünkü neden? Siz yüksek bir şeye alışmışsınız ve onu risksiz bir şekilde almışsınız. Yani koyuyorsunuz para piyasası fonuna, tek bir gün bile düşmeden, negatif getiri yazmadan yüzde altmış kazandığınız bir seneyi geride bıraktınız. Şimdi biraz yatırımcıların aslında şuna e, adapte olmaları lazım. Faiz düşüyor. E, sene sonuna doğru yüzde otuza, yüzde yirmi sekize gelebilir faiz oranı. E, e, geçen sene e, faizler yüzde elli iken para piyasası fonu altmış kazandırdıysa o zaman benim de bu seneki kazancım herhalde yüzde kırk, yani otuz sekiz kırk civarında olacaktır diye bir e, matematik e, tahmin yapmak gerekiyor e, ve buna hazırlıklı olmak gerekiyor ama hala yüzde altmış beklentisi içerisinde olan yatırımcılar tabii ki faizler düştükçe para piyasası fonlarından da çıkacaklardır diye düşünüyorum ben. Zaten biz bunun yansımalarını birkaç haftadır görüyoruz. Geçtiğimiz hafta yirmi beş nokta beş milyon liralık bir çıkış olmuş para piyasası fonlarından. Ufak bir çıkış ama normalde bu çıkışların biz e, kısa vadeli serbest fonlar ve para piyasası serbest fonlara giriş olarak görürdük. Pek o gerçekleşmiyor. Buradan çıkıyor para, başka bir yerlere gidiyor. Yani ya hisse senedi fonuna gidiyor, ya dövize gidiyor ya da fiziki olarak altın alıyorlar yatırımcılar diye düşünüyoruz.
Diyor. Peki, yani sistem dışına çıkmanın ve getirisiz olmanın rasyonel olmadığını düşünerek e, soruyorum bunu. Yani ben mesela bir yatırım fonu sepeti yapılmasını, funds of fund yapılmasını ya da herhangi bir e, değerli metale, emtiaya yatırım yapıyorsak bunun E T F'i üzerinden yapılması gerektiğini düşünenlerdenim ama burada da zaman zaman işte hocam e, doğru şeyi aldık mı, o getiriyi tam yansıtacak mı, yansıtmayacak mı gibi sorular oluyorlar. Dolayısıyla bu yatırımları yapmak isteyenlere ne önerirsiniz siz?
Ben de sizin dediğiniz gibi aslında fonlar vasıtasıyla ve bir sepet yaparak bu işe devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Burada kendi risk algımıza ve vademize uygun olarak varlık sınıflarını öncelikle bir portföyümüz içerisinde dağıtmalıyız. Şöyle bir örnek vermek gerekirse, diyelim ki ben hiç risk sevmiyorum, çok temkinli bir yatırımcıyım. O zaman portföyümü nasıl böleceğim? Bunun kararını işte hem vademe göre ne kadar süre sistemde parayı tutacağım hem de bu risk algıma göre belirlemeliyim. Ama bunların daha buraya gelmeden önce sıfır noktasında şuna kar- karar vermek gerekiyor. Portföyümüzün ne kadarı T L bazlı, ne kadarı döviz bazlı olacak. Burada ta- tabii görüşler çok değişiyor. E, şimdi ekonomi yönetiminin ve piyasa aktörlerinin beklentisi bu senenin de, bu senenin de T L'nin senesi olacağı yönünde. İşte enflasyonun çok daha altında artan kurları gördük geçen sene. Bu sene de e, o şekilde olması bekleniyor. E, öyle olunca aslında portföyün daha büyük bir kısmını belki T L bazlı fonlardan oluşturmak lazım. E, işte burada hani dövizle ilgili beklenti önemli. Bir yatırımcı diyorsa eğer ya ben döviz kurunun patlamasından endişeliyim, o zaman belki portföyün yüzde ellisini altmışını döviz bazlı yatırım yapıp geri kalanını T L bazlı yapmalı. E, bu dediğim gibi yatırımcılar arasında değişir, görüşler arasında değişir. Ama e, eğer siz T L'ye inanıyorsanız o zaman örneğin portföyünüzün yüzde seksenini e, biraz daha temkinli bir yatırımcı iseniz borçlanma araçları fonları ve e, para piyasası fonlarından oluşturabilirsiniz. Geriye kalan yüzde yirmilik kısım içinse e, ben muhakkak bir altın e, fonu olması gerektiğini düşünüyorum portföyü korumak maksatlı. Biraz da hisse senedi fonu konabilir. E, buradaki bu ağırlık seksene yirmi ağırlığı dengeli bir yatırımcı için elliye elli ve e, işte daha yüksek risk sevenler içinse seksene yirmi, bu kez ters yönde yüzde seksen daha yüksek riskli varlıklar, işte hisse senedi, yabancı hisse senedi, altın fonu gibi ve yüzde yirmilik payı da portföyü korumak ve fırsatlardan yararlanmak için para piyasası fonlarında tutulabilir diye düşünüyorum. Yani böyle sepet mantığıyla gitmek çok daha doğru. Tabii yatırımcılarımızda daha bu tam oturmadı Artunç Bey. Bize şöyle işte iyi gelire şöyle sorular geliyor.
Hı hı.
İşte paramın tamamını işte e, nasıl diyeyim sağlık sektörü temalı bir fona yatırdım. İyi yapmış mıyım?
Hı.
<clears throat> Hiç doğru değil bu. Yani böyle bir yatırım doğru bir yatırım.
Allah sağlık versin.
Çok riskli. <laughs> Allah sağlık versin. Evet, aynen.
<laughs>
Yani hele ki bir temaya tüm paramızı yatırmak çok e, yanlış bir yatırım olur. E, biz özellikle temalı fonların portföydeki payının yüzde maksimum on e, düzeyinde olabileceğini düşünüyoruz. E, çünkü temada oldukça riskli bir yatırım. <clears throat>
Evet. Ee, burada önemli noktalardan bir tanesi de zannediyorum, e, para piyasası fonlarında, e, uzun vadeli faizlerin faiz indirimi beklentisiyle düşmesi hareketinden elde edilen karın Ocak ayı enflasyonunun yüzde beşin üzerinde gelmesiyle çok kısa zamanda bir zarara dönmesinin de büyük bir etkisi var. Ve o yüzden para piyasası fonlarının içerisinde bir miktar tahvil bono tutma mecburiyetinin zaman zaman bu fonlarda bulunmanın zarar ettirdiğini de görmüş oldu yatırımcı. Hatta, e, özel temsilciler bizler gibi insanları dahi arayarak dikkat edin, burada uzun vadeli faizler yukarı gidebilir veya düşmeyebilir, onun için zarar yazabilirsiniz dedi. Şimdi dolayısıyla bir para piyasası fonu seçiyor olmak bundan sonra artık eskisi gibi her gün para kazanacaksınız, her gün, e, bir getiri elde edeceksiniz anlamına gelmiyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla hangi para piyasası fonu elinde ne tutuyor, nasıl bir, e, şeyi var, e, getiri eğrisinin neresine yatırım yapıyor, ne kadar iyi trader ya da değil, bunlar zannediyorum çok ön plana çıkacak. Ne dersiniz?
Kesinlikle e, e, fonlara, para piyasası fonlarına getirilen ve yirmi sekiz Şubat'a kadar tamamlamak zorunda oldukları portföylerin en az yüzde onunu dipslerde tutma zorunluluğu tabii bir volatilite getirdi para piyasası fonlarına. Örneğin <clears throat> yirmi dokuz Ocak tarihinde para piyasası fonları günlük getirilerin iki katı kadar getiri yazdılar. Tabii yatırımcılar orada çok mutlu oldu, çok sevindiler. Ama sonra tahvillere satış geldi bir sonraki hafta, Şubat'ın ilk haftasında ve orada da e, getiriler bu sefer yarıya düştü. Yani hiç negatif yazılmıyor tabii ki.
Hı hı.
Çünkü yüzde on portföyün yine de ufak bir kısmı. E, ama e, bu volatiliteyi sevmeyen e, yatırımcılar e, buradan çıkıp, para piyasası fonlarından çıkıp bunların muadili olan ve devlet tahvili tutma zorunluluğu bulunmayan kısa vadeli serbest ve de e, işte para piyasası serbest fonlarına geçtiler. E, yani burayı da bu şekilde yönetebilirler. Eğer çok fazla böyle volatilite istemiyorlarsa ve de nitelikli yatırımcılarsa serbest fonlar tarafında da benzer getiriler var. Biz İyi Gelir'in sosyal medya hesaplarında Artunç Bey her gün her sabah veriler açıklandığında dokuz kırk beş civarında para piyasası fonlarında ilk on getiriyi mevduat eşlenik olarak ve onların içlerinde tuttukları dips oranlarını paylaşıyoruz. Bugün örneğin maksimum getiri yüzde elli idi ama ortalamada baktığımızda yüzde kırk dörtler civarında getiriler var. Yine de mevduatın üzerinde getiriler, para piyasası fonlarındaki getiriler.
Hı.
Yani mevduata yatırmak istemiyorum paramı, hani orası otuz iki gün tutuyor. Dolayısıyla ben hani biraz daha likit olmak istiyorum diyen yatırımcılar şeyi düşünebilirler, para piyasası fonlarını düşünebilirler. Çünkü hemen aynı gün nakde dönebiliyorsunuz ve faiziniz de yanmıyor. Kaldığınız süre kadar faiz geliri elde ediyorsunuz.
Evet.
Ekranda da bizim paylaşımımızı getirdiniz. Bu şekilde bir şey var. İlk onda örneğin F P I kodlu fon galiba Foneva portföyündü. yüzde yirmi beş oldukça yüksek tahvil tutuyor.
Hı.
Getirisi de yüzde elliye varmış ama tabii ertesi gün bu değişebilir.
Kaç durum?
Yani tahvile satış geldiğinde bu fonun getirisi düşebilir.
Hı, tabii. Evet, yani iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi beklenenin üstünde bir, e, faiz indirimi gelecek spekülasyonuna bağlı tutulan pozisyonlar için bir miktar, e, satışla birlikte fona zarar yazdırmış olabilir. Biz, e, Ataberk'e de rica edeyim, e, her gün dokuz kırk beşte web sitemize b s ekonomi nokta com'a bu güzel verileri paylaşalım müsaadenizle. Hem izleyicilerimiz, e, hem de bütün yatırımcılarımız, e, finansal okuryazarlık adına bunları takip edebilsinler.
O, o para piyasası fonlarında olanın benzeri ve çok daha dikkatli olunması gereken bence hisse fonlar. Çünkü ben baktığım zaman, çok analiste sorduğum zaman hisse söyleyin bana diyorum. Ben de onlara dönüyorum. İki tane hisse söyleyin de yolumuzu bulalım diye. Hocam hisse yok diyorlar yani yatırım yapılabilecek ama tabii yani gider dediğin hisselerin gitmediği, gitmez dediklerinin gittiği bir piyasada olabildiği için zaman zaman Borsa İstanbul e, hisse portföyü, hisse e, fonu seçimi açısından herhalde dikkatli olmak lazım. Orada bir hani şeyiniz var mı, öneriniz var mı yatırımcılara seçim yaparken?
Eee, şöyle biz, eee, İyi Gelir'de, eee, her ayın ilk, eee, günü, ilk iş günü robo portföyler oluşturuyoruz. Arkada bir algoritmamız var ve dört farklı risk profili için robo portföyler oluşturuyoruz.
Hmm.
Bu robo portföylerde de, eee, işte bizim seçtiğimiz, İyi Gelir'in seçtiği iki tane hisse senedi fonunu koyuyoruz. Buraya bakabilirler. Eee, biz burada bu seçimleri yaparken fonun sadece getirisine değil, geçmişe dönük risk metriklerine de bakıyoruz.
Hmm.
İşte Sharpe oranları, aşağı yönlü riskler, maksimum kayıplar gibi.
Hmm.
E, ve burada bir, e, puan oluşturuyoruz fona. O puana, puana göre seçimlerimizi yapıyoruz. E, onunla beraber bizim bir fon hisse modülümüz var. Orada da fonun içerisindeki hisse senetlerini detaylı olarak görebiliyorlar. Hangi sektörlere yatırım yaptığını görebiliyorlar. E, o nedenle de almak istedikleri hisse fonunu böyle detaylı olarak bizim platformda, e, hangi sektöre yatırım yapıyor, geçen aya göre neleri değiştirmiş, işte büyüklük olarak hangi büyüklükteki şirketlere yatırım yapıyor gibi, e, çok böyle, e, detaylı analizlerimiz var. Oralara bakılabilir, bunları, e, bulabilirler. E, yani, e, evet, e, seçim yapmak zor ama şunu söyleyebiliriz belki, e, bir tane hisse senedi fonu değil de belki böyle üç tane, iki üç tane fonla gidilebilir.
Heh. Hı.
Bunun için de tabii içlerindeki hisse senetlerine bakıp hani, e, çift olmamasına dikkat etmek lazım. Aynı tür hisselere yatırım yapan fonlara yatırım yapmamak lazım.
Evet, tabii. Ya ben şöyle yapıyorum çok basitçe. Geçmiş atıyorum beş yıllık, on yıllık neyse fonların e, performanslarına bakıyorum. Yani ilk beş tanesini alıyorum. Diyorum ki hisse senedi fonum bu beş tane hisse senedinden funds of fund gibi olacak. Bilmiyorum ama burada tabii dediğiniz çok önemli. Yani aynı tür korelasyonla eğer aralarında artı bir korelasyon varsa hepsi aynı anda para kazanıp hepsi aynı anda para kaybedebilirdi. Ona da bir dikkat etmek lazım herhalde, değil mi hocam?
Doğru.
Onu söylüyorsunuz.
Kesinlikle. Evet, evet onu söylüyorum. Yani farklı farklı hisselere yatırım yapan fonlar belki seçilebilir. Temalı fon olabilir. Yani bir tane de, e, mesela bu dönem inşaat sektörünün iyi gideceğine inan-, inanıyorsanız inşaat sektörü veya mesela yaza doğru biz turizm fonlarını söylüyoruz.
Hı.
Mayıs gibi turizm, e, sektörüne yatırım yapan birkaç fonumuz var.
Hı.
Onlardan birini alıp sonra Eylül'de, Ekim'de satmak. Biz geçen, e, seneler için burada backtesting yaptık. Güzel getiriler sağlıyor.
Anladım.
Hani böyle temalı bazlı da yatırım yapılabilir, dönem dönem değiştirilebilir. Biraz takip etmek, hani konjonktüre bakmak gerekiyor hisse fonlarında da.
Peki son soru. Bu gayrimenkul konusu çok konuşuluyor bu ara. İşte faiz düşüşüne bağlı. Enflasyon da öyle çok düşmüyor. Yine otuzlarda olacak gibi gözüküyor. Gayrimenkul fiyatları tekrar yukarı gelinir mi? Gayrimenkul mü alalım? Gayrimenkul yatırım ortaklığı mı alalım? Yoksa gayrimenkule yatırım yapan fonu mu alalım? Ma kadar geldik herhalde.
Hı.
O konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet. Biz de, e, İyi Gelir'in YouTube kanalında çok, e, sayıda, e, gayrimenkul yatırım fonlarıyla ilgili videolar yaptık onları tanıtmak için izleyicilere.
Hmm.
E, ve hani şunu gördük aslında biz de hem fon yöneticileriyle konuştuğumuzda hem de fonları incelediğimizde, e, küçük birikimler için iyi bir, e, e, fon seçerseniz gayrimenkul yatırım fonu güzel getiriler mevcut. E, sizin işte mesela bir A V M alabilme gücünüz hiçbirimizin yoktur herhalde ya da ne bileyim bir konut projesine, e, girebilmek için belki yeterli birikimimiz olmayabilir ama yüz bin liramızla iki yüz bin liramızla bunlardan pay, e, alabiliriz ve böylelikle de, e, o konutun ya da o A V M'nin, e, ortağı konumuna gelmiş oluyoruz.
Hmm.
Bence bu güzel bir fırsat. Yani küçük birikimleri değerlendirmek için ben, e, iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bir de eğer, e, yatırım fonlarınız varsa, gayrimenkul de alamıyorsanız ya da diyelim ki eviniz var ama bir şey daha almak istiyorsunuz, paranız yetmiyor. O zaman hani portföyü de çeşitlendirmek anlamında gayrimenkul yatırım fonlarını biz öneriyoruz. Muhakkak iyi incelemelerini tavsiye ediyoruz. Çünkü bu fonlarda da işte giriş süreleri oluyor, işte çıkış için, e, belli şartlar gerekiyor. E, orada kazançlara biraz bakmak lazım, neler vaat ediyor fon. Çok detaylı incelemek lazım. E, ama bence, e, güzel yatırım araçları. Öyle düşünüyorum.
Peki. Evet, inşallah alınan düzgün yatırım araçları ile birlikte yatırım fonları yatırımcılara iyi gelir. Sizi de yorduk, sesinizi birazcık <laughs> bozduk. Bir nane limon, bir ıhlamur belki size iyi gelir diyelim.
Evet. Evet. Benim biraz evet.
E, sağlık diliyorum, mutluluk diliyorum, huzur diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Görüşmek üzere efendim.
Tariff, tariffs, tariffs, tariff, tariff, tariff.
Efendim Bilgi Üniversitesi'nden hepinize merhabalar. Black Swan Ekonomi web sitemizin ismi. black swan ekonomi nokta com adresinden dünyada olup biteni en doğrusuyla, en hakikatlisiyle takip etme imkanınız var. The Economist dergisiyle yaptığımız anlaşma sonucunda haftada on tane yazıyı, on tane makaleyi sizin gündeminize getiriyoruz. Bilgi Üniversitesi iki bin on iki falan olabilir herhalde. E, Nobel ödüllü ekonomistleri Türkiye'de
Misafir etmişti ve ben o dönemde C N B C'de bu birbirinden değerli ekonomistlerle röportaj yapma imkanı bulmuştum. Ee, biz o kaliteyi, o fikir derinliğini, o dünyaya bakışı yeniden kendimizce belki canlandırmak istiyoruz. Biraz bu programın amacı o. Ee, o yüzden buradan hareketle Trump konusunda çok yazılıyor, çiziliyor. Çok makale var. Biraz önce konuştuk The Economist'ten ben onlarca makale gönderdim size. Onlara baktınız. Bir böyle beş dakikalık bir ufuk turu atalım. O makalelere baktığınız zaman dünya için nasıl bir tablo çiziyor o makaleler?